Dinamiği vardır. Toplumsal yapımız, <clears throat> inanç değerlerimiz bize bunu söyler. Ercan Bey söyledi. Erkeğin aile reisliği maalesef ki ortadan kaldırıldı ve ne oluyor biliyor musunuz? O erkeği, aile reisini hemen ufak bir tartışmada kadınlarımızın eline 6284 sayılı yasayı silah olarak verdiler. Hemen o silah ateşleniyor. Bir baba düşünün, ben de yaşadım bunu. Bakın birçok baba da yaşadı. Ben onların feryatlarını dile getirmeye çalışıyorum. Öyle hikayeler geliyor, öyle bize mesajlar geliyor ki bakın insanlar feryat ediyor, isyan ediyor artık ya adaletin tesis edilmesi için. Ya insanlar devletine sığınmak istiyor, devletinin kurumlarına sığınmak istiyor. Onlardan bir çözüm, kendilerinin hakkının, hukukunun temin edilmesini istiyor. Ama 6284 sayılı yasa ne yapıyor biliyor musunuz? Bir babayı hemen polisle, iki ekiple polis geliyor, ters kelepçe. O kadar kötü muamelelerle hemen götürüyorlar, içeri atıyorlar.